Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu ötenazi olmak. Arkadaşlar daha önce bir video çekmiştim zaten ötenazi yasal olmalı mı adında. O videoyu kısa buldum, bir de çok eski olduğu için birçok insan o videoyu görmemiş. Şöyle bir durum var. Türkiye'de zaten yasal değil, evet. Yalnız yasal olmaması hani bir anlam ifade etmiyor bir taraftan, değil mi? İnsanlar metroda raylara atlıyor, kendine asan var, bileğini kesen var, hap içen var. Hani intiharın bin bir çeşidi var. Hatta Hollandalı bir kız vardı, ötenazi falan yaptırmıştı. Türkiye'de de basına konu olmuştu. Onun özel bir durumu olabilir. Psikolojik olarak insanı kaldıramayacağı şeyler vardır. Oraya geleceğim zaten. Şöyle bir sorun var benim. Yasal olup olmaması benim umurumda değil. Sizin de belki değildir. Çünkü insanlar hayatına son vermek istiyorsa gidip anne babasıyla oturup da konuşmuyor zaten. Öyle bir şey olsa Türkiye'de, ya ben anne baba ötenazi yaptıracağım falan deseniz hepsi karşı çıkar zaten. Hiçbiri o Hollandalı kızın hikayesi gibi olmaz. Mesela o kız belki hayatında çok kötü dönemlerden geçmiştir. Tacizdir, tecavüzdür, ona benzer birçok psikolojik rahatsızlığı vardır veya benim gibi bipolardır. Onun dışında majör depresyondur. Hani buna benzer ağır travmatik şeyler olabilir ve artık hayatta olmak istemeyebilir. Yaşamak istemiyorum diyebilir ya. İnsanın kendi hayatı, şey my body my choice var ya. Hani senin bedenin, senin zihnin. Eğer sen gitmek istiyorsan en yakınındaki insanın bile saygı duyması lazım. Yurt dışındaki yaşam biraz öyle. Avrupa'nın birçok ülkesinde neden yasal? Bu sebepten dolayı. İnsanlar bazı şeyleri aşmışlar. Ama Türkiye'de maalesef böyle bir uygulama yasal anlamda ben yok diyebiliyorum ki olsa bile birçok insan zaten anne babasının, etrafındaki insanların onayını alamaz. Yani hiçbir anne baba çocuğuna bu şekilde böyle bir onay veremez. O çocuk da bunu bildiği için gider intihar eder. Türkiye'de zaten birçok konu böyle. Ya mektup bırakıyorlar ya video bırakıyorlar ya da ne bileyim arkalarında ufak bir not bırakıyorlar. Hani biz öldük artık gidiyoruz. Şu şu sebepten dolayı ben intihar ettim kafasıyla zaten bırakıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Ötenazi olsaydı Türkiye'de mesela, ne bileyim, hatta bir video var ya, yaşlı bir adam ötenazi oluyordu. Kayda almışlardı, kamera kaydına. Adam orada mesela bir an böyle gidiyor. Hani iğne vurdular, bir an gitti böyle. Türkiye'de böyle bir uygulamanın olması bence gerekli. Yasal olmalı. Bir şekilde insanların böyle bir hakkının olması lazım. Ben insanların hayatını bilmiyorum. İnsanların ne zorluklar çektiğini de bilmiyorum. Birileri de bana baktığı zaman aynı şeyi düşünüyordur belki. Bipolar olan adama baktığın zaman eğer sende o hastalık yoksa o hastalığın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun. Şizofrendir veya ona benzer Alzheimer olmuştur. Artık hayat çekilmeyecek hale gelmiştir. Yaşlandığın zaman da bunu yapabilirsin. Adam seksen yaşında mesela Alzheimer olmuş. Artık gerçekten hani yaşanamıyor. Ne ona bakanlara gün yüzü gösteriyor ne de kendisi artık iyi bir hayat yaşayabiliyor. Böyle durumlarda ötenazinin bence gerekli olduğunu herkes biliyordur, değil mi?
Ama gençsindir. yirmi beş yaşında bir genç olduğunu düşün. Sadece depresyon çekiyorsun. Majör depresyondur, bipolardır. Hani hayata bir şekilde tutunabilme ihtimalin ilaçlar dahil var. Bir şekilde belki anne baban senin bu yüzden ölüp gitmeni istemiyordur. Oğlum daha yirmi beş yaşındasın, yani nasıl olacak bu iş? Bu yaşta sen neden gitmek istiyorsun? Hayat o kadar güzelken, çimenler bile gözümüze yeşil görünüyorken. Bak öyle bir durum da var. Vazgeçirmek gibi bir çaba söz konusu. Türkiye'de açıkçası benim de çocuğum olsa, gelip yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında bana dese ki baba ben ötenazi yaptıracağım. Türkiye'de artık yasal olduğu için ben bu psikolojiyle yaşamak istemiyorum. Ne düşünüyorsun? Tabii ki hayır diyeceğim. Tabii ki o çocuğu hayata döndürebilmek için bir şeyler yapacağım. İnsan kendi çocuğu için bir şeyler yapabilir. Belki o Hollandalı aile gerçekten çok görmüş, geçirmiş. Psikolojik olarak çocuklarının, kızlarının iyi bir noktaya gitmeyeceğini bildikleri için görüşüne saygı duymuşlardır. Bizde görüşe saygı duymamak gibi bir şey var zaten. Elin Avrupalısıyla, elin Amerikalısıyla bizim milleti bir tutmuyorum. Onlar bizden çok çok ilerideler. Ötenazi konusunda en azından öyle. Bakın mesela onların cinsiyetçiliği şusu busu değil mi? L G B T olsun, eşcinsel olsun. O tür şeylere karışmıyorlar. Eşcinseller evlenebiliyor. İki erkek, iki kadın aynı evde yaşayabiliyorlar. Ötenazi yasal oluyor. Bunların hiçbiri bizde yok. Orta Doğu ülkelerinde zaten böyle şeyler olmaz ki. Ama ileride yasal olursa iki yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl sonra inanıyorum ki birçok aile o çocuğa hani izin vermeyecek. Yaşlı biri olduğunda belki izin verirler ki gerçi yaşlıları da biz çok fazla sıkı tutunuyoruz ya. Onlara bile vermeyebilirler. Kaldı ki yaşlı yani bir taraftan değil mi? Genci düşünün bir de. yirmi beş otuz yaş arasında bir genç var. Vallahi ben gitmek istiyorum artık, yapacak bir şey yok. Her zaman yapılabilecek bir şey vardır kafasıyla. Bakın ben de insanların ötenazi yaptırmasını istemem. Neden ama? Tamam, kişiye, seçeneğe bağlı, isteğe bağlı, istiyorsa yapılacak bir şey yok. Benim karşıma biri gelsin sevdiğim, ben onu ikna etmeye çalışırım. Bir şekilde ötenazi yapma, her şey iyiye gidebilir. Senin de hayatında birileri olacak, senin de paran olacak, dünyayı gezeceksin. Hiçbir şey yapmadan bu dünyadan neden gidiyoruz kafasıyla yardımcı olurum. Ama psikolojik olarak onun nasıl bir noktaya geldiğini de kafamda canlandırırım. Sen hakikaten çok zor şeyler gördün. Belki hayatında tacize uğramıştır. Bir kız tanıyayım mesela yirmi beş yaşında. Tacize uğramış, tecavüze uğramış, çok ciddi sorunlar yaşamış. Bana anlatıyor, karşılığında ben de tamam hani ötenazi gerçekten böyle bir durumda yapılabilir mi? Sen istiyorsan senin seçimine saygı duyuyorum.
Belki benim kız arkadaşım bana böyle bir şey söyleyecek. Orhan, sana bir şey söylemem lazım. Ben çocukken çok kötü dönemlerden geçtim. Tacizdir, tecavüzdür, o tür şeyler ben yaşadım. Psikolojik olarak artık bunu kaldıramıyorum. Ölüp gitme fikri bana daha iyi gelebilir diye düşünüyor ve ötenazi yaptırmaya karar veriyor. O konuda bir şey diyemem işte. Yaptıracaksan o senin bileceğin iş. Ölümden sonrası var mı yok mu onu da düşüneceksin. Çünkü bildiğiniz gibi intihar konusunda, ötenazi konusunda Yaradan veya din çok olumlu bakmıyor. Din konusunu zaten ben anlatmıştım. İntihar muhabbetinin ne kadar tehlikeli olduğundan, ne kadar zor olduğundan, dini inancı olan insanların özellikle ötenazi yapma konusundaki fikirlerini merak ediyorum. Ben non-teist bir adamım. Non-teist bir kadın veya Hollandalı o kız da belki non-teisttir, değil mi? Tanrı'ya inansan o Tanrı fikri seni bir şekilde hizada tutabilir. Neden? Çünkü intihar edersen, ötenazi yaptırırsan öbür tarafta da işin zor olabilir. Sen Yaradan'ın, Tanrı'nın verdiği canı kendin alıyorsun. Kendi isteğinle hayatına son veriyorsun. E, psikolojik olarak tabii ki insanı çökertir bu. Ben insan olarak mesela şu anda hayatta ötenazi yapmam. Neden? Yaşamadım daha. Birçok görmem gereken, yapmam gereken şeyler var. İki, ben bipolar hastasıyım, evet. Depresyonu çok ağır bir şekilde çekiyorum ama ilaçla onu durdurabiliyorum. Üç, anne babama o yükü yüklemem ben. Anne babam her ne kadar aramızda sorunlar olsa da yaşıyoruz. Dört, hayatıma belki çok güzel bir kız girecek. Onunla hayatımı geçireceğim. Belki onunla dünyayı falan gezeceğiz. Çok güzel şeyler olabilir. Beş, idealizm duygusu. Ben hayatta birçok şey yapmak istiyorum. Burada videolar çekiyoruz. Kitap yazacağım. Hani yapılabilecek, öğrenilebilecek çok fazla şey var. Görülebilecek çok fazla yer var. Türkiye'de aktif ötenazinin olmasını isterim. İsteyen insan gidip olabilsin. Ama benim etrafımda veya ben böyle bir karar vereceğim zaman birçok insanla konuşurum, danışırım. Yapılabilir mi? Yapılacaksa neden? Onun söylemlerini falan, bir beyin fırtınası falan ortalıkta dönecek. Beyin fırtınası sonrasında hala aynı fikirdeysen yap gitsin yani. Yapacak bir şey yok. Bir insan, e şöyle bir şey var. Ötenaziyi reddetse senin ailen, sen yaptıracağım diyorsun. Ailen istemiyor. E çocuk gider intihar eder. Gider Boğaz Köprüsü'nden atlar. İğne vurur, uyuşturucu iğne vurur. Onun dışında hap içer, bileğini keser. Hani bin bir çeşidi var. Kendine asar. Ölümün de bin bir çeşidi var. Gidip de illa ötenazi yapmasına gerek yok ki. O devletin elinde bir şekilde. Sizin gözünüzün önünde de belki şırıngayı vururlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Elimizden geldiği kadar bu fikirden uzak duruyoruz da. Şu an ben bu videoyu çekerken bile bir düzine insan intihar etti. Ve intihar etmeye de devam edecekler. Bu insanların elinde olan bir şey değil çünkü arkadaşlar. Ötenazinin dışında insanlar yedi yirmi dört intihar ediyorlar. Etmeye de devam edecekler. Hayat zor. Birçok insan için hayat çok zor. Türkiye gibi eğer Orta Doğu'da bir ülkede yaşıyorsanız hayat misli misli zor zaten. Şu an Türkiye'de Yani insanlar fatura ödeyemiyor, yemek yiyemiyor. Adamın biri hatta işsiz kaldığı için gitmişti kendine ağaca asmıştı. Ötenazi lazım mı bize? Lazım değil. Zaten insanlar bir şekilde intihar ediyor, etmeye de devam edecekler. Türkiye'de böyle bir uygulamanın olmasını ben isterim. En azından ben taraftarım arkadaşlar. Ötenazi yasal olmalı, insanların böyle bir hakkı olmalı. Psikolojik olarak iyi değilseniz ve artık hiç gidilecek bir yol düşünmüyorsanız tamamıyla sizin fikriniz bu. Yani sizin verebileceğiniz bir karar. Anne babanız bile size bu konuda karışamaz. Anne baba olsalar, iyi bir anne baba olsalar belki o çocuk da o hale gelmeyecek. Veya onların anne babaları vardır, seksen yaşındadır, Alzheimer olmuştur. Çocuklar onların yerine göre karar verebilir. Belki seksen yaşındaki o adamın da aklı yerine bir an gelse, beni öldürün kardeşim ben böyle yaşamak istemiyorum diyebilir. İnsanın kendi seçeneği. Yaşlı bir adam böyle bir şey istese ben saygı duyuyorum ha. seksen yaşındadır, yaşadıklarını görüyordur, bir şekilde artık uyum sağlayamıyordur dünyaya, yaşadığı hayatı. Vallahi ben ötenazi yaptıracağım ya. Çoluğuma çocuğuma yük oluyorum. Yük olmaktansa geberip giderim daha iyi. Ya da ne bileyim, yaşlılar yurdu var, yaşlılar evi. <laughs> Öyle bir durum da var. Oraya gönderseniz yine sıkıntı. Çünkü bu sefer oradaki insanlar ona bakmak zorunda kalacak. Ölüm fikri yaşlı insanlar için, ötenazi fikri yaşlı insanlar için iyi olabilir. Gençlerin yaptırması taraftarı değilim ben. Ama biri de çıkıp ben yaptırmak istiyorum, şunları şunları yaşadım derse de eyvallah, bir şey diyemem. Yabancılara biraz dönelim. Avrupa'da mesela bu uygulamanın ne kadar net bir şekilde yapıldığını gösteriyorlar ya bize. Dediğim gibi İsveç miydi, İsviçre miydi? O kadar kaliteli bir ülkede bile bir adam mesela ötenazi yaparken kameraya kayda almışlardı. Ben izlerken şey demiştim. Ben o ülkede doğsaydım ötenazi yaptırmazdım ya. Türkiye gibi veya Orta Doğu'daki herhangi bir ülkede yaşıyorsak eyvallah, birçok sıkıntı var burada. Ama Avrupa'da yaşıyor olsam son damlasına kadar yaşardım. seksen yıllık bir ömür mü veriliyor bana? Son damlasına kadar yaşardım. Ama demek oradaki insanlar bunu düşünmüyor. Demek ki gerçekten yaşayamayacak hale geliyorlar. Bir insanın bu hale gelmesi ve hala etrafındaki insanların o insanı sevmesi, onu bırakmamaları, o da ayrı bir tartışma konusu oluyor. Hani seni seviyoruz, tamam sen ötenazi yaptırmak istiyorsun da biz seni seviyoruz. O yüzden gitmeni istemiyoruz. Belki o Hollandalı kızı da çok ikna etmeye çalışmışlardır. Kızın psikolojik sorunları yüzünden ötenazi yaptırıyorlar. Hatta ölüm haberini bile haberlerde paylaşmışlardı. Onun anne babasının psikolojisini bir düşünsenize nasıldır? Genç kızları psikolojik olarak o kadar kötü bir noktaya gelmiş ki kendini öldürdü.
Mesela devlete gidiyorsun. Evet, kendini öldürdü. Ve öldürdükten sonra o anne babanın psikolojisini ben kafamda canlandırıyorum. Bizim kızımız göz göre göre gözümüzün önünde kendini öldürdü. Psikolojisiyle nasıl yaşayabiliyorlar? Hani böyle bir hakkı nasıl o kızda görebiliyorlar değil mi? Adamların arasındaki seviyeye bakar mısınız? Anne baba saygı duyuyor. Kızı intihar ediyor diye. Ötenazi yaptırıyor diye. Ulan Türkiye'de böyle bir şey mümkün mü? Arkasından zılgıt çalarlar. La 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 falan diye. Bizde öyle bir şey var çünkü. Biri öldüğü zaman hani ne sevincimizi gösterebiliyoruz ne de ağladığımız zaman üzüntümüzü gösterebiliyoruz. Çok garip bir toplumuz zaten. Türk toplumu diyorum ya. Gelenekleri bile bir gariptir. Enteresan bir milletiz biz. Ötenazi konusunda zaten hiçbir zaman o fikre alışamaz bu millet. Ne demek lan gidip kendimizi öldüreceğiz? Bunu bir açıklasam birine, ötene, ötenazi ne ya? Ötenazi vallahi hani intihar etmek istiyorsun. Doktorlar gidiyor senin hayatına son veriyor. Acı içinde kıvranan bir insanın hayatına son verebilirsiniz. Eğer ailenin elindeyse. Dediğim gibi yetmiş beş seksen yaşında bir adam var. Çok acı çekiyor. Psikolojik olarak veya fiziken bir hastalığı var. Artık yaşayamayacak hale gelmiş, sürekli bağırıyor. O çoluk çocuğun şeyi olabilir, seçeneği olabilir. Ya babamız çok eziyet çekiyor, lütfen ötenazi yapın da kurtulsun. Psikolojik olarak bunu yaşatabilirler çocuklarına. Ben de olsam hani o seçeneği kullanmak isterim, evet. Babamız bir şekilde acı çekiyor. Onun acısına lütfen son verin. Ötenazi yapılabilir. Böyle durumlarda zaten yapılmalı. Ben ileride çoluk çocuk sahibi olsaydım, eğer öyle bir fikrim olsaydı ve yetmiş beş, yetmiş sekiz, seksen yaşında çoluk çocuğuma böyle bir stresi yaşatıyorsam bana da ötenazi yapsınlar. Beni de bu dünyadan alıp götürsünler. Zaten onlara eziyet oluyor. Artık beni sevip sevmemeleri de umurumda değil. Belki Alzheimer olmuşumdur değil mi? Hayatta en çok korktuğum şeylerden biridir. Ulan gençken öyle bir şey yaşadığınızı düşünsenize. Şu an Orhan bu yaşında Alzheimer yaşayacak. Allah göstermesin. Yani öyle bir durumu düşünün. Dışarı çıkacağım, bir yere gideceğim. Kendi evimi, annemi, babamı, her şeyi unutacağım. Farklı bir kafayla başka şehre gitmeye çalışacağım. Ne kadar enteresan bir şey. Ötenazi ile ilgili arkadaşlar. Tamam, bu fikir birçok insan için can yakıcı olabilir. Abi tamam da insanın duyguları var ya. Hepimiz duygularımızla hareket ediyoruz. Ne demek yani? Bir karıncayı bile öldüremiyoruz. Sen de gelmişsin burada. Ben intihar etmek istiyorum. Ötenazi yaptırmak istiyorum. Hadi elveda, alasmaladık. Ulan bir insanın bile yüzlerce seveni, binlerce belki seveni oluyor. Biri bir cinayet işliyor. Ölen kıza bile hepimiz üzülüyoruz değil mi? Tanımadığımız halde. Bir de seni tanıdığın bir insan böyle bir şey yapacak. Onu anlamaya çalışırsın. Belki onunla zaman geçirmeye çalışırsın. Ya şu Orhan'la da biraz zaman geçirelim de ötenazi fikrinden vazgeçsin. Anne babasına nasıl böyle bir şey yaşatabilir bu?
Tamam da kardeşim, psikolojim o kadar bozuk ki, o kadar kötü bir noktaya gitmişim ki ötenazi yapmak istiyorum. Zorundayım. Hiç kimse bana iyi gelmedi. Anne babamla oturdum konuştum, iyi gelmedi. Kız arkadaşım terk etti, bu bana iyi gelmedi. Yurt dışını gezemiyorum, bana iyi gelmiyor. Yaşadığım şehirde doğru düzgün bir hamburger bile yiyemiyorum. Böyle bir hayatı sürdürmek benim için eziyet, eziyet olduğu için ötenazi yaptırmak istiyorum. Tamam, bu şekilde yaklaşılabilir ama yine de ben her insanın kurtarılması taraftarıyım. İlla ki seni bekleyen iyi bir şeyler olacaktır. Hayatın hep kötü gidemez. Hep kötü gideceğini bilsen eyvallah, git yaptır. Ona bir şey diyemem. Bir ekrandan gösterseler böyle bana bile Orhan'ın hayatında hiç iyi bir şey olmayacak. Hiç olmayacak ama. Eğer böyle bir hayatı bana gösterirlerse kabul ederim. Cık, tamam lan, hakikaten iyi bir şey yokmuş. Bana ötenazi yapın, atın bir çöpe sonra veya ne bileyim yakın. Yakın gitsin. Ben zaten ölünce yakılmak istiyorum adında bir video çekmiştim. Ötenazi yaptırsalar bana organları bağışlayın, vücudun kalanını da yakın. Yaktığınız o külleri de Boğaz Köprüsü'nden dökün. Metin Hoca vardı ya, onun da zaten böyle bir dileği vardı, böyle bir vasiyeti vardı. Ama Türkiye'de hiçbir vasiyet yerine gelmediği için bu fikir de çürüyor maalesef. Ötenazi fikrini Türkiye'ye getirsinler, yasal hale getirsinler. Bakın bakalım kaç kişi o şekilde intihar etmek isteyecek. İğneyi vuracaklar. Bir taraftan organları da başkasına verin diyecekler veya kadavra yapın diyecekler. Ben de onlardan biriyim. Eğer gerçekten aktif ötenazi Türkiye'de olursa, zayıf ötenazi benim bildiğim kadarıyla birçok ülkede var. Aktif olan bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok. Şöyle bir durum var. Türkiye'de aktif bir şekilde ötenazi yapılsa birçok insan hastaneye gider bu fikirle. Hatta belki anne babalarının canını yakmak için bile, kız arkadaşının canını yakmak için bile böyle bir fikri ortaya atabilirler. Adam mesela kız arkadaşından ayrılmış, kız arkadaşına mesaj atıyor. Ben yarın ötenazi oluyorum, haberin olsun, bu dünyadan gidiyorum yarın. Yapılacak bir şey yok. Ben zaten depresyon hastasıyım. Bir de sen, sen beni bıraktığın için daha kötü bir noktaya gittim. Artık yaşayacak halim kalmadı. İnsanları bile birbirine şey yapabilir. Çünkü intihar edeceğini söylediğin zaman inanmayabilir. Ama ötenazi dediğinde, yani doktor eşliğinde hani bir şekilde hastaneye gidiyorsun. Bunun şakası yok. İnsan öyle bir şey yaptırmaya karar verdiğinde yaptırıyor. Hani etrafında öyle bir kız varsa ona hani nispeten de olsa bir şekilde onun dikkatini çekmek istiyorsun ya, dikkatini çekebiliyorsun. Belki o kız son anda gelip de seni ötenaziden vazgeçiriyordur. Sana sarılıyordur. Artık aranızda yine bir birleşme başlıyordur. Aslında bir taraftan e, iyi bir fikir lan, değil mi? O kızın gelip de seninle tekrar birlikte olması iyi bir fikir. Ben en azından eğer elimde böyle bir fırsat olursa kullanırdım. Aşkım ben gidiyorum. Görüşürüz. Gel. Gel sen de ötenazi yaptır lan.
Kız arkadaşlarınız belki böyle bir şey yapabilir. Ha, bunu genelde erkek yapar. Ötenazi bu milletin oyuncak malzemesi olur. Ben yarın gidip ötenazi olurum. Niye? Vallahi yaşayamıyorum ya. Ben bu hayatı çekemiyorum. Hayat çok zor. Hayat herkes için zor. Hayat sadece benim için değil. Senin için de zor, anne babalarınız için de zor, iş yerindeki patron için de zor, sevgilin için de zor, çocuğun için de zor. Herkes için hayat zaten zor. Biz hayatı olabildiğince basit yaşamak istediğimiz için gidip ötenazi falan yaptırıyoruz. Çünkü basit hayat diye bir şey yoktur. Her şey ağır geliyor. Ağır geldikçe hayata karşı tahammülümüz her gün azalıyor. Azaldıkça ötenaziye yatkınlığımız, o isteğimiz tavan yapıyor. Yurt dışında yaşayan kaç kişi şu an, bugün mesela, bugün ötenazi yaptırabilecek bir sürü insan var yurt dışında, Avrupa'da. Bugün ölecek insanlar var. Belki şu saat, şu dakikada birileri şırıngayı vuruyordur. Veya ne bileyim, uyuşturucu kullanan bir adamsındır. Eroini vuruyorsundur, fazladan vuruyorsundur. Hani O D diyorlar ya. Ölüp gidiyorsun. Ölüp gidiyorsun kardeşim. İnsan hayatı bu kadar basit ama bu kadar, bu kadar kıymetsiz olmamalı. Ben bundan bahsediyorum. Bu kadar basit ama bu kadar kıymetsiz olmamalı. Elin adamı, elin gavuru dünyanın her tarafını gezerken sen neden daha yaşadığın şehri bile terk edip başka bir yeri gezmemişken böyle bir durumu kabullenebilirsin? Sen, ben, bizim gibi insanların ötenazi yaptırmak gibi bir durumu söz konusu olamaz. Acıdan geberiyor bile olsan, ben de o fikirdeyim. Acı içinde kıvranıyorum şu an bile. Acı içinde kıvranmama rağmen bu hayata son vermiyorum kardeşim. Hiçbir zaman da son vermeyeceğim. Vallahi de bu hayatı sonuna kadar, son damlasına kadar yaşayacağım. Elimden geldiği kadar etrafımdaki insanlara da fayda sağlamaya çalışıyorum. Bakın kanalda en az altı yedi tane intihar videosu var. Farklı perspektiflerden baktığımız intihar videoları. Neden bu kadar üzerinde durdum? Ben çok fazla düşünen bir adamdım intiharı. Artık bünyem kaldırmıyordu. Ve benim gibi insanların çok olduğunu bildiğim için dedim o videoları çekeyim. Bizim kafada insanlar yayınlara gelsin, videolara gelsinler, intihar etmesinler. Beni görsünler, kendilerinden bir parça görsünler. İlla ki benzer bir noktamız olacak. İleriye doğru hep beraber gideceğiz. Hayatın ne kadar zor olduğunu ben de kabul ediyorum. Ama o zorluklarla yaşamayı öğrenmek zorundayız. Ötenazi yaptıracak halimiz yok. Türkiye'de yasal olmalı, evet. Bazı insanlar artık yaşayamayacak hale gelenlerin böyle bir seçeneğinin olmasını isterim ben. Adam yaşayamayacak hale gelmiş veya kadın. Artık psikolojik olarak onu kaldıramayan bir çocuğunuz vardır. Yani o çocuk o seçeneği bir şekilde doktorlardan görmeli, devletten görmeli. Nasıl yurt dışında aktif bir şekilde yapılabiliyorsa bence Türkiye'de de yapılabilmeli. Birçok insan hayatına öyle son verebilir. Organlarını da bağışlar. Yaşlı bir adam da olabilir. Belki organı sağlam kalmıştır. Belki adam hayatı boyunca kendine iyi bakmıştır, değil mi?
Akciğer, karaciğer, böbrekler, şunlar, bunlar. İnsan organı da çok. Organları bağışlamak ne kadar önemli biliyorsunuz zaten. Şey muhabbeti değil, Şengör gibi elin dangalağına verip yaşatacağıma. Eğer öleceksen, bir şekilde ötenazi yaptıracaksan organlarını, sağlam olanları bağışla, bir işe yarasın. Başka insanlara can olsun değil mi? Olabilir. En azından ben bu kafayla yaklaşıyorum. Yarın öbür gün Allah göstermesin öyle bir noktaya gidersek, bir şekilde psikolojik olarak o kadar kötü bir noktaya gidersem ve artık ötenazi gibi bir şey yaptırırsam, yani Türkiye'ye gelmiş olursa o, organlarımı bağışlarım, vücudun kalanını da yaksınlar derim. E tabii ki ötenazi fikri benim anne babam hayattaysa kesinlikle bırakmazlar. Öyle bir durum da var. Benim anne babam bırakın böyle bir konuyu düşünmeyi. Konuşsam, bunları anlatsam sinirlenirler. Sen nasıl olur da böyle bir şey düşünürsün? Nasıl olur da bizim gibi insanlara böyle bir acı yaşatabilirsin? Tamam, anne baba da acı çekebilir çocuk böyle bir şeye karar verdiğinde, ama kendi kararı işte. O Hollanda'daki kız da öyle işte. Kendi kararı, kendi hayatı, kendisi istemediği sürece yaşamayacak. O şekilde aileleri bile onlara ılımlı yaklaşabiliyorlar. Mesela o kızın ailesi şu an nasıl bir hayat yaşıyor? Kızları bile isteye, gönlünce intihar etti. Ve böyle insanlar var. Dünyanın birçok yerinde var. Eyvallah, kabul ediyorlar vallahi. Siz bu video ile ilgili, daha doğrusu ötenazi ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Videonun altına görüşlerinizi yazın. Önceki videoda da bazı şeylerden, yine Hollandalı kızdan falan bahsettim. Enteresan bir durum. Hakikaten enteresan. Türkiye'de yasal olmalı mı? Peki yasal olduktan sonra siz ne düşünürsünüz? Sizin de yapabileceğiniz bir şey mi veya ne bileyim ben son damlasına kadar yaşayacağım mı diyorsunuz benim gibi? Son damlasına kadar yaşayacaksak hakikaten bu fikir iyi. Elimizden geldiği kadar ayakta duracağız. Acı içinde kıvransak bile ayakta duracağız. En azından ben durmaya çalışıyorum. Sizin de duracağınızı biliyorum. Videoyu kesit olarak paylaşabilirsiniz. Beğenip paylaşabilirsiniz de, hatta sevdiğiniz arkadaşlarınıza da bu tür videoları önerebilirseniz daha çok insana ulaşabilir. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.